Evet efendim, siyaset bilimci Güven Gürkan Öztan yayın konuğumuz olacak dedik. Onunla konuşacağız bu durumu. Güven Bey merhaba, günaydın efendim.
Günaydın, günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii günaydın diyoruz ama hakikaten konuştuğumuz başlıklar çok iç açıcı değil. Tam da seçime 19 gün kala yaptığımız bazı tartışmalar var. İktidarın sertleşen dili var ve kullandığı bazı alanlar da var. Genel olarak bu AK Parti'nin geçmişteki seçimlerine baktığımızda farklı bir portre mi, daha sertleşmiş bir portre mi, ne dersiniz?
Şunu söyleyebiliriz aslında 2015'ten bu yana, 7 Haziran 2015'ten bu yana kaybettiği her zaman diliminde AKP çözümü sertleşmekten, savaş politikalarından, muhalefetin üzerine yürümekten geçtiğini düşünüyor. 7 Haziran sürecinde kendilerince bir sonuç aldılar ve 1 Kasım'da tekrar iktidara geldiler. Daha sonraki süreçte de baktığımızda aslında kaybetme hissinin yüksek olduğu zamanlarda 2019 yerel seçimlerinde örneğin benzer bir ruh haline büründüler. Bugün de böyle. Yaşadıklarımızı aslında bir sürecin devamı olarak görmemiz mümkün. Anımsarsınız 2019'da Çubuk'ta Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik saldırı ki biz bu saldırının faillerine ne olduğunu, akıbetlerinin nasıl sonuçlandığını da unuttuk. Biliyorsunuz basit yaralama suçuyla ufak bir ceza ve ardından da hükmün açıklanmasını geriye bırakılmasıyla neticelendi. Yani mükafat gibiydi yargılama. Ardından Meral Akşener'e tertiplenen Rize'deki protesto görünümlü provokasyon. Daha sonra seçim bürolarına yönelik saldırılar ve en son Adıyaman. Bunların hepsi aslında iktidarın kendi inandırıcılığını ve seçmen karşısındaki prestijini kaybettiğinin birer göstergesi. Ama aynı zamanda da önümüzdeki seçim sürecinin geriye kalan 3 haftalık zaman diliminde ne kadar risklerle dolu olduğunu da gösteriyor. Hatta ikinci tura kalma ihtimali karşısında bu riskin büyüyeceği gerçeğini de bizim önümüze getiriyor. Dolayısıyla muhalefetin seçimin ilk turda bitmesi yönündeki çağrılarının bu anlamıyla çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet Gürkan Bey, öte yandan bir yandan bu sertleşen dil var. Millet İttifakı'nın da tutumunu değerlendirelim lütfen önümüzdeki dakikalarda, ama bir yandan da biz bugün çılgın reklamlar, çılgın vaatler dedik. Hakikaten yani iktidar gücü de kullanılarak yapılan hem bir takım reklamlar var hem de verilen vaatler var. Bunları nasıl değerlendirmeliyiz? Şunu not düşeyim, hani Soylu'nun Gabar'dan petrol çıktı açıklaması örneğin.
Şimdi nasıl bir şeyse, zamanlamaysa bütün gündemler, bütün vaatler seçimden önceki bir aya sıkışıyor. Aslında baktığınızda geçen sonbaharda seçim startını Türkiye Yüzyılı projesinin lansmanıyla vermişti iktidar ve kafalarında bir plan vardı. O planı pek uygulayamadılar. Yani Türkiye Yüzyılı vizyonunun üzerine inşa edilmiş vaatler silsilesiydi bu. Bu olmadı. Bunun birçok nedeni var. İktidar içi krizler, daha sonra 6 Şubat depremi. Bugün gelindiği yer itibariyle işte TOGG'dan tutun da savaş gemisi iddia şeyine, gösterişine, öbür taraftan aman Gabar'da petrol bulduk, yok doğalgaz bulduk falan gibi. Aslında mizahi yanı bence daha ağır basan ve seçmende de aslında çok büyük bir karşılığı olmayan vaatler silsilesi geliyor. Şimdi 21 yıldır iktidarda olan bir siyasi partinin bu kadar derinleşmiş bir ekonomik krizin ve siyasi krizin müsebbibi olduğu hatırlanıldığında bu söylenen vaatlerin herhangi bir toplumsal karşılığı ya da siyaseten iktidarın yelkenlerini şişirebilecek bir rüzgar yaratmayacağı çok açık. Ama bunun dışında başka bir çareleri de yok. Yani elbette seçmenin gözünü boyamaya çalışacaklar. Daha doğrusu daha önce iktidara oy vermiş, bugün kararsız olarak nitelendirilebilecek bir seçmen kitlesini ikna etmeye çalışacaklar. Fakat bu kriz bu şekilde devam ettiği müddetçe bence kararsız seçmenin kendi yanlarına almaları pek mümkün görünmüyor.
Şimdi bu kararsızları ikna edemezler diyorsunuz. Peki şimdi geçmiş seçime baktığımızda hem AK Parti seçmenine hem MHP seçmenine burada bir kayıp yaşanacak mı?
Yaşanacak. Tabii bunun boyutunu bir defa çok şunu söyleyebiliriz. Yaklaşık 2019 yerel seçimlerinden bu yana büyük şehirde ciddi bir kaybı var AKP'nin. MHP de Batı'da sahip olduğu oyları AKP ile kurduğu ittifak sonucunda İYİ Parti'ye kaybetti ve bunları geri kazanamıyor. Bu çok büyük bir kopuş belki değil ama seçimi kazandırmayacak ya da parlamentoda üstünlüğü kurmaya yetmeyecek bir durumda ki yeniden Refah, Hüdapar'a, DSP'ye gitmek zorunda kaldılar. Hatta kendi listelerinden milletvekilliği vermek durumunda kaldılar. Bu bir sıkışmışlık göstergesi, bu bir zaaf göstergesi. Bütün bunlarla baktığınızda Cumhurbaşkanlığı seçiminde %51 hala Erdoğan için hayal olarak görülüyor. Parlamento üstünlüğü konusunda da elleri çok rahat değil. Hatta öyle ilginç şeyler yaşadık ki yani Hizbullah davasından hüküm giymiş insanları şu anda AKP listelerinden aday göstermiş durumdalar. Yani bu aslında ne kadar sıkıştıklarını, ne kadar yeni müttefik bulamamak, seçmende yeni karşılık bulamamak konusunda büyük bir problem yaşadıklarını gözler önüne seriyor.
Bir yandan da Gürkan Bey şimdi hani o terörist söylemi de tırnak içerisinde çok kullanılıyor. Yani hal böyleyken Hizbullah hükümlüsü AK Parti listelerinde yer alırken bir yandan da Millet İttifakı'na yönelik suçlamalar, terörist suçlamaları, onlarla yan yanasınız suçlamaları, işte Öcalan'ı serbest bırakacaksınız suçlaması gibi pek çok şeyi de konuşuyoruz. Seçmen bunu nasıl algılıyor? Bu çelişki çok açık görünür mü durumda mı?
Aslında bu kadar açık göründüğünü zannetmiyorum. Ne milliyetçi muhafazakar seçmenin nezdinde terör dendiği zaman akla Hizbullah pek gelmiyor. PKK terörü geliyor akıllarına ve dolayısıyla bütün iktidar kanadından yönelen saldırı da bu doğrultuda. Fakat şunu unutmayalım, Millet İttifakı'nın seçim kampanyası, Kılıçdaroğlu'nun seçim kampanyası sırasında izlediği strateji iktidarın elini epey zorlaştırmış durumda. Örneğin Karadeniz'de Ekrem İmamoğlu ile yapılan halk buluşmaları ve mitingler, İç Anadolu'da, İç Ege'de Mansur Yavaş'la yapılan mitingler bu ezberi bozuyor. Çünkü bu iki sözünü ettiğimiz isimlerin yereldeki karşılıkları bu kara propagandayı püskürtebilecek bir ağırlığa sahip. Bununla birlikte Kılıçdaroğlu'nun da performansı birleşince iktidarın bu terör söylemi sadece çekirdek seçme, kemik seçmenini konsolide etmekten öteye geçmiyor.
Evet, şimdi az önce söylediğiniz aslında bu sorumun biraz cevabı da niteliğinde ama meydanlara baktığımızda hani kimin mitingi daha kalabalık, biraz meydanlar da sandığın işaretini verir, yanılıyor muyum? Gürkan Bey, nasıl görüyorsunuz? Artık mitingler hareketlendi, çokça var biliyorsunuz.
Aslında çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Bir tarafta sadece Erdoğan'ı görüyoruz. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı kimliğiyle, ama diğer tarafta çok sayıda Türkiye siyasetinde farklı tabanlara hitap eden siyasetçinin meydanda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi bu önemli bir çeşitlilik, söylemin çeşitliliği ama istikamet konusundaki ortaklaşma Türkiye siyasi hayatı açısından bence bir ilk. Biz ilk defa işte 6 lider şimdi daha fazla birlikte miting yapacaklar ama onun ötesinde Kılıçdaroğlu'nun yanında Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun beraber yaptığı mitingler Türkiye siyasetinde yeni bir sayfanın açıldığını gösteriyor. Bir ortak duruş, bir ortak siyasi politika izleme ve farklı seçmen kitlelerine aynı meydanda birlikte hitap edebilme kapasitesi bu.
Bundan sonra Türkiye siyasetinde eğer bu proje başarılı olursa yeni bir siyasi üslup ve yeni bir siyasi strateji belirlenmek durumunda kalacak, burayı temel alarak.
Soğan konusundaki söylemleri sorayım son olarak da. Biraz daha önceki cevaplarınızda aslında hani ekonominin belirleyici olacağına dair mesajlarınız da var ama soğan konusunda iktidarın söylemi, yani soğanla bu projelerin yarıştırılması, bunun seçmende nasıl karşılandığı ve sandıkta nasıl bir cevabı olacağını sormak isterim.
Şimdi seçmen, hepimiz yurttaşlar olarak, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları olarak biz hem altyapı yatırımlarının iyileşmesini ama hem de güvenli gıdayı, güvenli barınmayı, nitelikli eğitim ve sağlığı istiyoruz. Bunlar birbirlerinin yerine ikame edilebilecek şeyler değil. Yani siz iyi beslenemiyorsanız, iyi sağlık ve eğitim hizmeti alamıyorsanız, iyi barınamıyorsanız ama işte yerli otomobil yapıyoruz propagandasıyla karnınızı doyuramazsınız. Gerçeklik bunların birlikte olduğu, hayat standartının ve adil bölüşümün birlikte başarılabildiği bir Türkiye yaratmak. İktidar bunu yaratmıyor. Üstüne üstlük gelir uçurumunu, gelir adaletsizliğini arttırıyor. Önemli, Türkiye tarihinin en önemli servet transferlerinden birini yapıyor ve yoksullardan aldıklarını çok küçük bir zengin azınlığın eline veriyor. Bütün bu altyapı yatırımlarında da insanları nesiller boyunca borçlandırıyor. Şimdi bu gerçeklerin seçmenin ekonomik krizde boğuşan seçmenin, özellikle kadınlar, gençler ve işsizler nezdinde çok güçlü bir biçimde hissedildiğini düşünüyorum. Elbette bu işte ne güzel biz TOGG yapıyoruz, işte arabamız var diyen insanlar olacak ama bunun nitelikli yaşamla, kaliteli yaşamla birleştirilmesi lazım. Zaten yapılan her şey ortadan kaldırılacaklar, yıkacaklar, edecekler propagandasının da bu tip bir seçmeni ikna etme projesi olarak iktidar tarafından yinelendiğini görüyoruz. Halbuki şunu söylemek lazım. Biz daha fazla borçlanmış, daha fazla barınma imkanından uzaklaşmış insanlarız. Bunlara kavuştuğumuz zaman işte o arabalar varsa anlamlı, o otobanlar, o köprüler bizim hayatımızda bir yer, önemli bir yer tutacak. Ancak o şartlar altında.
Çok teşekkürler Sayın Öztan. Dersiniz var biliyorum, yetişeceksiniz ama bize vakit ayırdınız. Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.